Cümleten selamlar arkadaşlar. Bugün Sarımsaklı'nın plajındayız. Kleopatra koyu olarak geçiyor. Yalnızım. Hava birazdan güzel olacağı benziyor ama şu anda buz gibi. Hatta gelirken bayağı bir kıra falan vardı yolda. Bakalım, nasibimizi aramaya geldik. Elimden geldiğince size bilgileri paylaşmaya çalışacağım. Büyük ihtimal bunun üstünde galiba. Bir kontrol edeceğim bunu. Sizi rahatsız etmemek için sizi alayım. Boş galiba. Hiçbir şey belli olmuyor. Varsa da çok küçük bir şey. Tam şu önümde bir otluk var. Oraya takılmıyor gerçi. Ha, işte. Korkulu rüyamız. Şöyle göstereyim. Dragonya. Çok zehirli bir balıktır.
Diğerine de vuruyor. Yemi komple ambarlamış. Vallahi onu çıkartırdım ama önce bir vuruşum var. Ah, aldım. Evet. Bu güzel bir şey. Oo, güzel kapatıyor. O Tragonya değildir. Baya güzel kapatıyor. Nesin sen? <laughs> Of. Evet arkadaşlar. Kabalidaki. Vallahi zil için tekrardan kusura bakmayın. Şu anda imkanım bunu gerektiriyor. Şöyle göstereyim. Dudağında gelmiş. Şöyle hop, takımı nasıl göstereyim? Görülüyor mu? Tam dudağında. Sülneze basmış. Hemen takım bilgimi de vereyim. Asansörlü sistem ama iğnesi birazdan detaylı olarak vereceğim takım bilgisini. Şu anda tam hatırlamıyorum. Yanlış bilgi vermek istemiyorum o yüzden.
Size şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu zehirli bir balık. Üstündeki şu desenlere iyi bakın. Hemen şurada bak dikenlerin, şu dikenler. Bir de şurada tam yanağın hizasında bak şu kılcal dikenler. Oldukça zehirli bir hayvandır. Alerjisi olanlara daha fazla zarar verebilen bir hayvan. Hemen hemen bütün kumsallarda var. Böyle bir şey gördüğüm zaman dikkat edelim arkadaşlar. Hemen salımını yapalım. Şuradan kuyruğundan yakaladım. Kuyruk kısmı zararsız ama siz yine de dokunmamaya gayret gösterin. Evet. Gitti. Tekrar vuruyor arkadaşlar. Biraz vuruş izleyelim. Atar atmaz basıyor. Hani tamam, Çin kurtu eşsiz bir yem. Hani yem olmadığı zamanlarda kurtarıcımız, hak veriyorum ama çuprayı alan yine sülnez oldu. Son günlerde zaten hava şartlarından dolayı doğru düzgün yem de çıkmadı. Yani yem sıkıntılı. Bulabildiğim yem de sülnezle Çin kurdu. Çin kurdu da bir tane bulabildim. Bir ay öncesinden dolapta sebzelik bölümüne koyduğum Çin kurdum vardı. O hala yaşıyormuş. Onunla birlikte iki paket ama o baygın. Tek olunca bakamıyorum da. Şimdi tam onu çekerken buna basacak. Biliyorum başıma geleceği.
Bunu yem yediler büyük ihtimal. Şunu bir inceden çekeyim ben. Bir şey var ama ne bu? <laughs> Kalkan mı? Dil balığı değil bu da. Tam ne olduğunu ben de anlayamadım. Şöyle göstereyim. Kalkan balığı. <laughs> Burada ilk defa rastladım buna. Bakalım. Ama limit altı, hemen zarar vermeden çıkaralım diyeceğim de. Gösterebileceğim mi size bilmiyorum. Şuradan görülüyor mu bilmiyorum ama. Vallahi pek mümkün değil gibi bunu salmak. Şöyle bakın. Hiç iğne görülür de bir şey yok. Yutmuş komple, ambarlamış. Bu Çin kurduna geldi arkadaşlar. Vallahi kanatmadan çıkarabilirsem salacağım.
Evet arkadaşlar, balık kesti. Bu arada size kullandığım takımları göstereyim. Kullandığım misinam 0.30'luk Ghost florokarbon bir misina. Gayet memnun kaldım ben bu misinadan, defalarca kez kullandım. Oltamın bir tanesinde Fudo 2 numara. Diğerinde Owner'ın 4 numarası. Şöyle göstereyim, numaralarını da bakın. Şu iğneden çok aşırı memnunum. Yedeğim bile var. O kadar. Çantamdan hayatta eksik etmem. Takımı da tanıtayım size. İki oltam da aynı şekilde. Klasik, artık klasikleşti. Bildiğimiz gezer sistem. Ve ucunda 2 numara Fudo. Diğerinde de Owner'ın 4 numarası var. Oltamızı çekmişken hazır hemen yemini de takalım. Sabahtan vuruşlar güzeldi. Ama öğlen kesti. Havada bir değişik bir şey oldu. Bir sis oldu. Bakalım. Akşam suyunu da bekleyeceğim. Bu şekilde. Budur. Yem olarak sünlezim var. Çin kurdum. Bu Çin kurtları hala da canlı. Bir aydan beri dolabın sebzelik bölümünde bekliyordu. Böyle üstün talaşını bir temizleyeyim. Bakar mısın? Koyalım kaçmasın. Yemlerimi tazeleyeyim ben. Ava devam edelim. Bir şeyler getiriyorum ama ne getiriyorum bakalım.
Kafa da yok, pislik gibi ama neden sola sola gidiyor? Hiç kafa da atmıyor. Pislik gibi bir şey ama sola sola çekiyor. Çupra değil. Olamaz. Boş kalktı. Yolda bastı. Neyse. Ama büyük ihtimal pislikte. Niye sola çekti bu?
Yılan da olabilir ama. Öbürü de vurmaya başladı. Bak bak, görüyor musun? Çok hızlı çek. O ne ya? Çekiyor mu? Yok.
Tragonya. <laughs> Hoho, yarım kilosu var vallahi.
Var var.
<laughs> Oh, oh.
Öbüründe de var. Bak.
O alacak şimdi, onun şey yapıyor. Oh, oh. Yarım kilo tragonya ya. İnşallah çok yutmamışındır. Vallahi arkadaşlar sakın bu balığa çıplak elle dokunmayın. Seni bir kurtarmaya çalışalım. Hayır, sakin. Oh, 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 oh. Vallahi yarım kilo <laughs> arkadaşlar, abartısız. Böyle tragonya mı olur? Harami galiba o ya. Hemen salımını yapalım.
Oo!
Allah, ne kefal yakaladım ya.
Mavrekeler geliyor.
Evet.
Akşam suyu bereketi. Şuna bir bakayım ben. Bu ne yaptı? Vuranları kupa zannediyorduk. Değilmiş. Şöyle göstereyim. <laughs> İzmarit. Devam. İğneleri küçülteceğim. İzmarit'e çalışayım biraz. <coughs> Merayı izmarit bastı arkadaşlar. İzmarit'ten yem dayandıramıyoruz. Biz de izmarit atmaya karar verdik. Böyle hemen. Geldim bir daha. Oltayı yere bırakamıyoruz ki. Aynen. Geliyor mu? Hadi inşallah. <laughs> Dur elimde tutma şimdi basacak bu.
Oo, bu izmarit olmayabilir. Bu sanki izmarit değil. İzmaritse de güzel bir izmarit. Hah. Bu ne? Ha, kupes.
Gerçi sürünmeye geliyor.
Ama dedim bu izmarit olmayabilir dedim. Baya güzel bir kupes. Normalde atardım bunu geri de izmaritlerle bir tava dolsun. Bakalım ne geliyor? İzmarit mi kupa mı?
Kupa sürüsü var herhalde ya.
Vallahi bilmiyorum. Kupalar da kupa.
Aa bak kocaman.
<laughs> Vallahi kupalar da kupa. Merayı kupa bastı.
Aldım ama. Aldım ha.
Sürü var önümüzde ya.
Ha şimdi kurşun yere düştü. 1 2.
Ha, kaçtı ya. Buraya kadar çekti, kaçırdı.
Kupadır. Bu sefer 2 saniye geç vurdu.
Bak şimdi 3 1. Başladı.
Hadi inşallah. Kaçırma, kaçırma, kaçırma. İzmarit mi? Hah. Bir tane daha geliyor. Vallahi öyle gibi. Ne geldi? İzmarit.
Atınca olmuyor. Aldı. Bence aldı yine.
Ben pes ediyorum arkadaşlar. Yoruldum artık, bittim. Hedeflediğimiz balıklara ulaşamasak da güzel, eğlenceli bir video oldu. Güzel bir av geçti. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın.